Antik tanrılar ve modern komplo teorileri. Ne alaka, değil mi? İşte bu bölümde binlerce yıllık Mezopotamya efsanelerinin günümüzün en tuhaf, en akıl almaz internet teorilerinin tam merkezine nasıl yerleştiğinin şaşırtıcı hikayesini birlikte çözeceğiz. Eminim bu iddia bir yerlerden kulağınıza çalınmıştır. Hani şu kadim astronot teorilerinin en popüler konularından biri. İnternette, belki bir belgeselde mutlaka karşınıza çıkmıştır. Ve olay sadece bununla da kalmıyor. İşler burada daha da tuhaflaşıyor. Bu fikre göre gökyüzünde gördüğümüz o masum uçak izleri aslında çok daha karanlık bir amaca hizmet ediyor. Peki bu iki alakasız gibi görünen fikir arasında bir bağ olabilir mi gerçekten? İşte bu bölümün asıl meselesi bu. Bizi antik Sümer tabletlerinden alıp internet forumlarının en hararetli tartışmalarına götürecek bu inanılmaz yolculuğa hazırsanız başlayalım. Tamamdır, hadi bakalım şu tavşan deliğinden aşağı atlıyoruz. İlk durağımız bu teorilerin ördüğü o geniş ve evet gerçekten de çok tuhaf dünya. Bakın, bir tarafta binlerce yıllık antik bir mühür Mezopotamya tanrılarını gösteriyor, diğer tarafta ise hepimizin gördüğü gökyüzünü çizen modern jet izleri. Biri tarih, diğeri ise gündelik bir olay. Peki bu ikisi akıl almaz bir senaryoda nasıl birleşiyor? İşte bu noktada iddialar çığırından çıkıyor. Dünyayı yöneten insan yiyen kertenkelelerden tutun da D N A'mıza yılan D N A'sı karıştırıldığına, hatta orman yangınlarının gizli silahlarla çıkarıldığına kadar uzanan bir iddialar silsilesi. Bunların hepsi bir şekilde tek bir büyük anlatının parçaları olarak sunuluyor. Peki bütün bu birbirinden alakasız görünen noktaları kim birleştirdi? Antik tanrılarla modern paranoyalar arasında bu inanılmaz köprüyü kuran bir isim var ve aslında her şey onunla başlıyor. İşte o isim Zecharia Sitchin. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınladığı on ikinci Gezegen adlı kitabıyla antik astronot teorilerinin gidişatını sonsuza dek değiştirdi ve Anunnaki kelimesini popüler kültürün bir parçası haline getirdi. Sitchin'in teorisinin kalbinde yatan şey ise Nibiru adını verdiği gizemli bir gezegen. Ona göre bu, Güneş sistemimizin bilinmeyen on ikinci gezegeniydi ve Anunnaki adını verdiği süper gelişmiş bir türün de ana vatanıydı. Sitchin'in Sümer metinlerinden çözdüğünü iddia ettiği hikaye tam bir bilim kurgu destanı gibi, dinleyin. Her şey Anunnaki'nin yaklaşık dört yüz elli bin yıl önce gezegenlerinin atmosferini onarmak için altına ihtiyaç duyması ve dünyaya gelmesiyle başlıyor. Kendi işçileri bu ağır madencilik işine isyan edince ne yapıyorlar? Genetik mühendislikle Homo sapiens'i, yani bizleri madenlerde çalışacak bir köle ırkı olarak yaratıyorlar. Hikaye, büyük tufanla gezegenden ayrılmalarından sonra geri dönüp bize tarımı öğretmelerine kadar uzanıyor.
İşte tam da bu noktada ipler kopuyor. Sitchin'e göre bu metinler uzaylıların ziyaretini anlatan tarihi kayıtlar. Ama akademik dünyaya göre, yani tarihçilere, dil bilimcilere ve arkeologlara göre Sitchin'in çalışmaları hatalı çevirilerle ve bağlamından koparılmış alıntılarla dolu bir sözde arkeoloji örneği. Yani aradaki fark sadece bir yorum meselesi değil, bildiğiniz bir uçurum. Peki madem öyle, gelin komplo teorilerini bir anlığına kenara bırakalım ve gerçek tarihsel kayıtlara bakalım. Anunnaki gerçekte kimdi? Tarihçiler ne diyor peki? Onlara göre Anunnaki, gök tanrısı An'ın soyundan gelen bir tanrılar grubuydu. İsimleri kabaca soylu çocuklar ya da prens soyu gibi bir anlama geliyordu ve asıl görevleri altın madenciliği falan değil, insanlığın kaderini tayin etmekti. Ve işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Pek bir Anunnaki tanımı bile yok aslında. Bu tanrıların rolleri binlerce yıl içinde sürekli değişmiş. Sümerler için göklerin en güçlü tanrıları iken Babililer için yeraltı dünyasının korkutucu yargıçları olmuşlar. Hatta Hitit mitolojisinde yer altına sürgün edilmiş eski tanrılar olarak geçiyorlar. Yani karşımızda sabit bir grup değil, binlerce yıl boyunca sürekli şekil değiştiren bir mitolojik kavram var. Sitchin'in ortaya attığı bu fikir suya atılan bir taş gibiydi adeta. Ve şimdi o taşın yarattığı dalgaların nerelere, yani hangi bambaşka komplo teorilerine kadar ulaştığına bir bakalım. Mesela meşhur komplo teorisyeni David Icke, Sitchin'in Anunnaki'sini aldı ve kendi teorisinin tam ortasına koydu. Ona göre Anunnaki aslında dünyayı gizlice yöneten, şekil değiştiren sürüngen uzaylılardı. Gördüğünüz gibi Sitchin'in anlatısı yepyeni bir mit için mükemmel bir temel olmuştu. Bu etki alanı o kadar genişledi ki chemtrail, yani kimyasal iz teorisine kadar dayandı. Bu teoriye inananlar gökyüzündeki normal yoğunlaşma izlerinin aslında gizli bir atmosferik püskürtme programının, yani havaya kimyasallar saçılmasının kanıtı olduğunu iddia ediyorlar. Peki kanıt olarak ne gösteriyorlar? İşte bu tarz tabloları. Yağmur suyundan aldıkları örneklerdeki element oranlarını kömür uçucu külündeki oranlarla karşılaştırıp bunun bir püskürtme programının delili olduğunu söylüyorlar. Ancak tabii ki bilim dünyası bu analizlerin ya hatalı ya da tamamen yanlış yorumlandığını belirtiyor. Ve bu anlatı doğal afetlere bile sıçrıyor. Hatırlarsınız, Hawaii ve Kaliforniya'daki o yıkıcı orman yangınları, hemen ardından bu yangınların uzaydan ateşlenen, yönlendirilmiş enerji silahları tarafından çıkarıldığı iddiaları yayıldı. Diğer yanda ise resmi soruşturmalar yangınların sebebini devrilen elektrik hatları ve aşırı hava koşulları olarak net bir şekilde ortaya koydu. Peki, bütün bilimsel kanıtlar ortadayken bu hikayeler nasıl oluyor da bu kadar güçlü, bu kadar çekici olabiliyor?
İşte bunun cevabı belki de yıldızlarda ya da antik metinlerde değil, doğrudan kendi içimizde, insan psikolojisinde yatıyor. Aslında bunun birkaç temel sebebi var. Bu anlatılar karmaşık ve korkutucu bir dünyaya basit, anlaşılır cevaplar sunuyor. Size başkalarının bilmediği gizli bir bilgiye sahip olduğunuz hissini veriyor. Dünyadaki tüm sorunlar için suçlayabileceğiniz net bir kötü adam yaratıyor. Ve belki de en önemlisi, bu ortak inançlar etrafında güçlü bir topluluk ve aidiyet duygusu oluşturuyor. Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Bilgiye ulaşmanın bu kadar kolay olduğu bir çağda neden en fantastik, en karmaşık hikayeler bazen vazgeçmesi en zor olanlar oluyor? Bu soru belki de Anunnaki'den çok bizim kendi doğamız hakkında daha fazla şey söylüyordur.